Desnet YouTube kanalında yeni bir video ile beraberiz sevgili dostlar. Bugün size aslında çok önce çekmemiz gereken bir videoyu çekeceğiz. Datalogic markasının e, kablosuz barkod okuyucusu yeni Q B T iki bin beş yüz. Özel bir ürün. Neden özel olduğunu anlatacağım. Hatta web sitesine girdiğiniz zaman da bir böyle bir ta-, şey var. Ne derler? Slideshow var. En yakın rakiplerinden, yani en iyi, bu işin en iyisi olan iki modelden farklarını anlatan bir videomuz var. Yaklaş birazcık. Şimdi kutusundan neler çıkıyor ona bakalım. Datalogic Q B T iki bin beş yüz şöyle bir dock çıkıyor. Sağlam bir dock. Cradle ünitesi. Üzerinde göstergeler var. Hem batarya hem power göstergesi. Şu şekilde arkadan şöyle bir girişi var. R J kırk beş girişi var. Şurada sabitlemek için kullanılan aparatlar var. E, vida yerleri var. Şöyle bir R J kırk beşten U S B'ye bilgisayara giriş kablosu var. Onu da açalım. Çünkü bir çalışma testi de yapacağız. Kurulu olan da var değil mi? Bu şekilde bağlanıyor. Buradan e, doka takılıyor. Buradan da bilgisayarınıza takıyorsunuz. Ürün içinden dokümanları çıkıyor. Hemen başlama için, e, bir evrak çıkıyor. Bunun içinde bar-, bazı barkodlar da var. Ayar barkodları ama hani ayar barkodlarıyla çok işiniz olmuyor. Çünkü bizim kendi destek hattımızdan, WhatsApp hattımızdan ve kendi müşterilerimizde işte şurada gördüğünüz gibi ayar barkodları yapılıyor. Ama pek de gerek kalmıyor. E, çünkü biz Desnet olarak sattığımız ürünlerde mutlaka üç yıl boyunca telefon ve uzak bağlantı desteğini veriyoruz. Şimdi geldik Q B T iki bin beş yüze. Bu ürün bizi, bu ürün bizi heyecanlandıran bir ürün. Çünkü birkaç tane özelliğini sayacağım size. Sonra da beraber bir okuma testi yapacağız. Q B T iki bin beş yüz bizim en çok sattığımız kablosuz okuyucu. Özelliği şu. Şu demeyeyim, on taneye yakın farkı var ama kısaca bahsedeyim. Birincisi, en yakın rakipleri Zebra'da D S yirmi iki yetmiş sekiz ve Honeywell'de bin dört yüz yetmiş iki G ki onlar da çok sattık zamanında. En yakın rakipleri bir milyon tetik basma garantisinde ki bu cihaz basit bir cihaz gördüğünüz gibi tek müdahale edilebilir. Yani ya bunu böyle duvara fırlatıp kırarsınız ya da şu tetiği bozarsınız. Başka çok bir şansınız yok yani. Bozmak için çok bir seçeneğiniz yok. Şu tetikten on milyon kez basma garantisi var.
Bu şekilde. En yakın rakiplerinde bir milyon. Geçelim. üç yıl, e, rakiplerde üç yıl garantisi olan var. iki yıl garantisi olan var. Datalogic Q B T iki bin beş yüzde biraz yaklaşabilirsin. E, Q B T iki bin beş yüzde beş yıl boyunca üretici garantisi var ve arıza olduğu zaman doğrudan yenisiyle değiştiriliyor. İkincisi bu. Üçüncüsü, tek bir şarjla rakipler elli bin barkod okurken, e, Q B T iki bin beş yüz yüz on beş bin barkod üzeri okuyor. yüz on beş bin alt limit, onun üzerine çıkıyor. Bu da şu demek, şarjlı bir cihaz olduğu için siz bir şarjda yüz on beş bin barkod okuyorsunuz. Örnek veriyorum, diğer bir rakip elli bin okuyorsa, hadi bu da yüz okusun diyelim, yüz okuduğunu düşünelim, düz hesap olsun. Onu iki kez şarj edeceğiniz sürede bu cihazı bir kez şarj ediyorsunuz. Dolayısıyla, e, dolayısıyla bu üründe yüzde yüzden fazla bir enerji sarfiyatı var. Bir başka özellik, diğer okuyucularda şimdi bir pandemi geçirdik biliyorsunuz. İşte bu cihazlarla mesela eczanelere çok veriyoruz bu ürünü. Eczanelerde ne yapıyorlar? Ee, işte hijyenik bir ortam olması lazım. Hastalar geliyor, hastalar gidiyor, ilaçlar veriliyor. Bu arada her üründe okutuluyor bu şekilde. Hatta bir eczane videomuz var. Onu da izleyin e, diye öneride bulmak isterim. Ee, ne yapıyorlar? Orada bir hijyenik ortam. İşte ara sıra ne yapıyorlar? Alıyorlar. Dezenfektanı silmeleri gerekiyor. Normalde diğer rakipler dezenfektanla silindiği zaman plastiğinde erime meydana geliyor. Zaman içinde bozulma meydana geliyor. Bu ürün dezenfektanla, antibakteriyel dezenfektanla silindiği zaman herhangi bir zarar görmüyor. Böyle bir özelliği var. Buna göre dizayn edilmiş. Başka birçok, mesela bataryası diğer rakipler iki bin dört yüz miliamper iken bu cihazda üç bin yedi yüz elli miliamper batarya var. Batarya performansı yüksek. E, neredeyse yüzde kırka yakın daha farklı, daha fazla bir bataryası var. Başka ne var Berkay aklına gelen?
Normalde birçok cihazda olmayan Bluetooth özelliği.
Evet, Bluetooth'lusunun Q B T'nin B T'si Bluetooth'tan geliyor. Ee, ve Bluetooth'lu. Gerçek bir Bluetooth modülü var üzerinde. O yüzden de yüz metreye kadar e, açık alanda yüz metre, kapalı alanda biraz daha düşüyor. Ama kapalı yüz metre barkod okuyor. Şimdi birkaç barkod testi yapacağız. Hatta e, biz bu ürünü gerçekten şu anda en çok sattığımız model, ürün. Ben kablolu isteyenleri de artık bu cihazı tavsiye ediyorum. Çünkü yani kablosuzluğun, işte en son bir eczanede test yaptık.
Adamların arkasında bir stand var. Onun arkasında da eczane rafları var. Eczane rafları var. Ve ne yapıyorlar? Bir sayım yapacakları zaman kucaklayıp getirip buraya koyuyorlar. Onları okutuyorlar toplu çıkışlarda. Ya da e, arkadan ürünü alacaklar. Ürünü getirip burada çıkartıyorlar. Gerek yok. Bunu alıp kablosuzu bu şekilde gelip tık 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 okuyabiliyorsunuz. Ve standtan size e, bağlantıyı stand üzerinden bilgisayara yapabiliyor. Şimdi bu konfor varken eğer ki ben de soruyorum müşteriye, diyorum ki sürekli olarak bilgisayarın yanında mı okuyayım, okumalar yapıyorsunuz? Hayır, biraz dolaşmamız gerekebiliyor. O zaman bazen de şöyle bir durum oluyor. Şimdi kablosuz, kabloluya çok alışmış oluyorsunuz. Haliyle o yaptığınız sizin için artık sanki en iyisiymiş gibi e, geliyor. Çünkü onu artık sabit kabul ediyorsunuz. Ama sabit kabul etmeyin. Bunu ben daha iyi nasıl yaparım, daha verimli nasıl kullanırım dediğiniz zaman o zaman bir arayışa giriyorsunuz. Ya kablosuz da daha hızlı olur mu acaba diye. Ya da e, birincisi kablolu isteyenlere ben bu cihazı satıyorum bir şekilde. Yani ikna ediyorum. Çünkü konforlarını arttırıyor, kullanış kolaylıklarını arttıran bir ürün. İkincisi de piyasada bu ürünün üçte birine satılan kablosuz okuyucular var. Bize çok fazla destek talebi geliyor, oradan biliyoruz. Ee, Uzak Doğu'da ürettirilip üzerine işte Desnet getirdiyse e, Descan yazıp bir barkod okuyucu getiriliyor. Bunlar birer gerçek marka değil. Bunlar Türkiye'den e, üretici, daha doğrusu Türkiye'deki satıcıların farklılaşmak için, fiyat rekabetine girmemek için Uzak Doğu'da e, fabrikalara aynı marka, aynı model ürünlerin üzerine farklı model isim, marka isimleri yazarak getirdiği ürünler. Kötü mü? Tabii ki kalite farkı çok fazla. Ama buradaki tercih sizin tercihiniz. Yani ben ucuzunu mu istiyorum yoksa iyisini mi istiyorum? Bu da nereden? E, burada da bir iki yol ayrımına geliyoruz. Burada da ben bu ürünü bir iki sene kullanıp işim bitecek mi? Yoksa ben bunu evladiyelik uzun yıllar kullanacak mıyım? Eğer ki bir iki sene iş kullanacaksanız ya da sorun çıktığı zaman çok önemsemeyeceksiniz. Barkod okumak sizin için çok önemli değilse o zaman kesinlikle diğer ürünü daha ucuz olanı ter- tavsiye ederim ve tercih etmenizi öneririm. Ama eğer ki aldığınız ürün işinizin can damarıysa, yani bir depo, bir ticaret, lojistik ki oralarda da çok müşterimiz kullanıyor. Oralarda ne oluyor? Bir ürünün çıkması için ya da girmesi için bu onlar için elleri ayakları gibi. Bu kadar önemli. Peki bu kadar önemliyse o zaman bu ürünün tutukluk yapması, bu ürünün böyle seri çalışmaması, arada kopması, arada bozulması sizin işin, işinizi olumsuz etkileyecek bir şey mi? Ee, bazıları için gerçekten böyle. O zaman bunda işinizi şansa bırakma şansınız yok. Hakkınız da yok. Dolayısıyla iyi bir ürün almanız gerekiyor. üç tane seçenek var iyi üründe.
Datalogic Q B T iki bin beş yüz en yeni çıkan ve onun daha eski abileri, abileri demeyeyim akranları e, Zebra D S yirmi iki yetmiş sekiz ve Honeywell bin dört yüz yetmiş iki G. Honeywell bin dört yüz yetmiş iki G ve D S yirmi iki yetmiş sekiz Zebra'ları yaklaşık dört beş yıldır satıyoruz. Yani o modellerin tam çıkış yıllarını hatırlamıyorum ama en iyi ihtimalle dört beş sene. Çünkü biz dört beş senedir satıyoruz o ürünleri. Daha belki bir iki yılda gerisi vardır. Bu ürün iki bin yirmi dört model bir ürün. iki bin yirmi dört teknolojisiyle geliştirilmiş bir ürün. O nedenle de çok fazla e, jenerasyon farkı var. Yani daha yeni jenerasyon bir ürün, daha yeni teknoloji bir ürün ve Datalogic markasını şimdi el terminalinde Zebra, Honeywell, Datalogic üçü de çok iyidir. El terminalinde ben şunu diyemem size. Datalogic Zebra'dan daha iyidir diyemem. Çünkü Zebra'nın da gerçekten çok iyi ürünleri var. Zebra'ya eşdeğerdir diyebilirim. Yakın ürünlerdir. Ee, ya da aynı verimi, aynı faydayı biraz yaklaşabilirsin. Aynı faydayı Zebra'da bir terminalden daha ucuza Datalogic'te alabilirsiniz derim. İşte Zebra'da sekiz yüz elli dolar olan bir e, T C elli ikinin muadili, karşılığı olan bir Memory on biri beş yüz elli altı yüz dolara mal edebilirsiniz. Fakat işte yazıcıda mesela zaten Zebra mı, e, T S C mi, e, Honeywell mi? İşte bunlar arasında gider gelirsiniz. Zaten Datalogic o konuda odaklanmış. Barkod okuyucusu olmayan ürünü yok Datalogic'in. Yani barkod okuma, e, tarama ya da işte barkod e, okuma modülü üretimi konusunda zaten bir üretici, kendi modüllerini kullanan bir üretici. Birçok yerde işte otomatlar görüyorsunuz. Barkod okuyucular var içinde endüstriyel. İşte bu makinenin. Birçok yerde e, konveyör sistemlerinde böyle çok hızlı okuyan e, raylar, ray sistemleri görürsünüz. Oradaki okuyucu Datalogic'in. Datalogic bu konuda ellinci yılını kutlayan bir marka. İtalyan üretici, Avrupa Birliği ürünü, birçok sertifikasyon olan bir marka. Dolayısıyla barkod yazıcı zaten yok. Terminalde başa güreşir, iyilerden biridir, seçenektir. Ama barkod okuyucuda özellikle bu Q B T iki bin beş yüz modeli gerçekten tek geçilir. Bizi tanıyorsanız eğer, bizi biliyorsanız eğer biz bir ürünü bu kadar kolay övmeyiz. Ama e, mesela diğer ürünlerden de stoğumuzda hala var. bin dört yüz yetmiş iki G hala satılıyor. E, D S yirmi iki yetmiş sekiz hala satılıyor. Ama Honeywell'den zaten özellik olarak çok daha yukarıda. Zebra'dan da, Zebra'nın ürününün ben açıkçası bu kadar geçebileceğini düşünmüyordum. Yani özellik olarak D S yirmi iki yetmiş sekizi bu kadar geçeceğini düşünmüyordum. Zaten düşünseydim ya da e, Zebra kadar bir ürün olsaydı bu kadar yatırım da yapmazdık bu ürüne. Gerçekten ciddi adetlere girdik. Ve ciddi adetlerde de satıyoruz. Çünkü çok inanıyoruz. Ee, birçok müşterimize şunu yapıyoruz mesela. Arada kalıyor e, ya da bir ucuz okuyucu istemiş. Başta bahsettiğim gibi. Ya da kablolu istemiş. Ben diyorum ki ben bu ürünü gönderiyorum. Test ediyorsunuz, deniyorsunuz. Eğer ki gerek yok diyorsanız geri gönderiyorsunuz. Ve geri gelen şu ana kadar hiç olmadı. Çünkü Henry Ford'un güzel bir sözü var. Diyor ki müşterilerime sorsaydım benden daha hızlı koşan atlar isterlerdi diyor. Evet, o müşterilerimizin talepleri önemli ama burada bu işin mutfağı burası. Ve bu ürünün iyi mi, kötü mü, sağlam mı, dayanıklı mı, servise ne kadar geliyor? İşte kafamızı sola çeviriyoruz. Solda servisimiz var. Burada satıyoruz ama sol tarafa da servise geliyor. Yani aynı kapıdan gelen bir müşteri satış için geliyorsa bir müşteri de servise geliyor. Ya da bize mesela işte uzak doğu ürünlerinin markalarını söylemeyeceğim burada. Ama günde elli tane e, telefon geliyor. Bizim şöyle bir okuyucu aldık, şu marka, şu model. Fakat e, şeylerini bulamıyoruz. Barkod ayarlarını bulamıyoruz. Ya da driver'ını bulamıyoruz. Ya da desteğini alamıyoruz. O zaman da diyoruz ki işte bu yüzden zaten bu markalar biraz daha pahalı. Bu yüzden bu, bu ürünler e, universal ürünler ve tüm dokümantasyonu dünyanın her ülkesinde kullanılan ürünler. Yani sadece senin ülken için, senin Türkiye'de bir satıcının getirdiği, sattığı bir ürün değil. O nedenle e, bu ürünlerin farkı bu. Yani şunu düşünüyor olabilirsiniz bazen, ya bu ürünlere bu kadar parayı kim veriyor? Gerçekten de parası kıymetli olan firmalar bu ürünleri alıyorlar. Burada şuradan anlıyoruz. Yani global, bütün dünyaya mal satan, bütün e, büyük üreticiler neden bu kadar pahalı ürünler alıyorlar? E, işte bu da bu sebeple, yani bu ürünlerin kalitesi e, yıllık sahip olma maliyeti dediğimiz bir şeye varıyor. Yani bir ürünü yüz dolar alırsınız, iki sene kullanırsınız, onun size yıllık elli dolar maliyeti vardır. Ama bir ürünü üç yüz dolar alırsınız, on sene kullanırsınız, yıllık size otuz dolara mal olur. İşte bu hesap, doğru hesap bu hesap. Ee, ucuz ürün alacak kadar zengin değilim diye güzel bir söz de var. Dolayısıyla e, ürün budur. Doğru ürün budur. E, tercih etmeniz gereken, uzun, eğer ki uzun vadeli kullanacaksanız gerçekten e, sağlam, dayanıklı. Ya bir özelliği daha var. Aklıma bir türlü gel. Abdullah bir açar mısın Q B T iki bin beş yüzün sayfasını?
beş yıl. Garanti süresi beş yıl.
beş yılı söyledik. yüz on beş bin e, galiba saat yüz saatin üzerinde e, bir şarjda. Bir aç, orada bir şey var. Slideshow var. yüz on beş bin barkod okuyor. E, bataryası performansı yüzde otuz yüzde kırk daha yüksek.
Evet.
Videosu mu?
Yok, video değil. Aşağıda slideshow var. Şöyle sağa doğru kaydıracaksın. Bataryası. E bir de şarj tek barkodla, yani tek şarjda yüz on beş bin barkod okuyor. Bir de yüz saatin üzerinde tek şarjla yüz saatin üzerinde e, ayakta kalıyor bu cihaz. Başka bir şey varsa unuttuğumuz bir şey.
yüz artı üzerinde saatte.
Saat, evet, onu hatırladım. Başka?
Bir dakika.
Bunlar, evet. Ee, beş yıl garanti özellikle altını çizelim çünkü bir de arıza durumunda direkt olarak üretici. Hani üreticiye de buradan az önce üreticinin barkod okuma konusundaki profesyonelinden bahsettik. Bir de Türkiye ofisinden de bahsedelim. Datalogic Türkiye'nin Ataşehir'de bir iş merkezinde iyi bir e, lokasyonda ofisi var. Kapısını çalıp iyi günler, ben Datalogic ürünlerini görmek istiyorum dediğin zaman bir deneyim merkezi, bir showroom var. Orada satış öncesi, satış sonrası desteğin, tekniğin başında Raşit var. Sat, e, satış operasyonunun başında Erinç var ve ülke müdürü Kıvanç var. Yani doğrudan hani bugün bize çalışıyorsunuz, yarın anlaşmazlığa düştük. Dediniz ki Desnet'ten hizmet almak istemiyorum. Şu ana kadar bunu diyen çok şükür olmadı ama ilk oldunuz diyelim. Bu ürünü e, gidip de doğrudan kapısını çalabileceğiniz bir muhatabınız olması bence çok önemli. Bence niye önemli? Çünkü telefonlarını biz karşılıyoruz. Yani kötü ürünün, kötü demeyelim, ucuz ürünün, uzun ömürlü olmayan ürünün destek için arayanları bize ulaşıyor. İşte niye barkod okuyucu diye arıyor? Desnet, Desnet destek hattı. İyi tamam, bize ulaşabilir bir firmayız. Biz WhatsApp hattımız vesaire. E şimdi bu da kolay değil. Yani gecenin saat birinde hangi firmaya ulaşabilirsiniz? Bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattınızdan, hattımızdan bize ulaşabiliyorsunuz. E, biz ulaşılabilir olmayı da seviyoruz. Sadece bizim kendi sattığımız ürüne de destek vermiyoruz. Zaman geliyor bir firma bir sıkıntı yaşamış oluyor. Gecenin saat on birinde birinde bir sayım tamamlıyorlar. Cihazlarında problem çıkıyor. Bütün günleri ziyan olacak. Biz tabii ki o durumlarda da firmamız sektörünü temsil eden, sektöründe e, köklü firmalardan bir tanesi olduğu için firma sektörünü temsil ediyor ve doğru temsil edip ona da desteği veriyoruz. Bu yüzden de destek taleplerinden de görüyoruz ki firmalar ürünü, ucuz ürünü aldıktan sonra yalnız kalıyorlar. Ama satan adam da diyor ki ya ben bu ürünü zaten kaça sattım, kaça mal ettim de yani hepsi kar olsa ben bundan ne anladım bu işten? Biz de zaten onu soruyoruz. Yani o zaman Türkiye'yi Çinli ürün çöplüğüne çevirmenin ne alemi var? Şu ürünü yani müşteri ya ne gerek var canım gidip bu kadar para bir cihaza verilir mi deyip de yanlış yönlendireceğinize, ya siz parayı kolay mı kazanıyorsunuz? Niye ucuz bir iki senede elinizde kalacak olan ürüne para veriyorsunuz? Yazık değil mi milli servetimize? Diyeni dinleyip ya da diyen gibi söyleyip doğru ürünü satsanız E, çünkü ucuz ürünü satıp da ben beş yılda on yılda beş tane ürün satarım diye düşünüyorsunuz da o müşteri ilk üründe zaten aklı başına geliyor. Diyor ki ben bu ürünü niye aldım bu kadar ucuza? Yani bak işte ucuz etin yahnisi böyle olur diyor ve ikinci alımında iyi ürünü araştırmaya başlıyor. Yani o müşteriye siz on yılda beş cihaz satamıyorsunuz. O müşteri on yılda iki cihaz satılıyor. İlki öğrenme parası oluyor. İkincisi de doğru ürün olmuş oluyor. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Çünkü gerçekten burada doğru tercihleri, müşterilerin başta Henry Ford'un sözünde de olduğu gibi müşterilerin de doğru ürünü tanıması, doğru ürünün ne, nasıl olduğunu bilmesi gerekiyor. Şimdi Q B T ile bir test yapacağız. Okuma testi yapacağız. Geçelim.